Önceki eğitimle ilgili yine şikayetler gelmiş. Bir kere şunu söylüyorum. Şikayetinizi mail olarak atmayın. Benim mail kutum önemli. Başka şeyler geliyor, kaçırıyorum. Yorum atın ya. Yorum diye bir şey var. Yani zaten YouTube'un hali ne alemde belli. Siz bir de YouTube'u kullanmıyorsunuz. Siz kullanmayacaksınız da kim kullanacak bu ülkenin sizin gibi gençleri falan. İşte biz bunu nerede kullanacağız falan. Yani yazılımı öğretiyoruz. Sizin dediğiniz şeye bak. Yazıklar olsun. Ama neyse, ben sizin olayı çözdüm. Direkt kendi aldığım bir dersten örnekler vereceğim bu sefer. Bu eğitimi de beğenmezseniz bir daha eğitim falan bulamazsınız yani. Söyleyeyim. Ayıp. Ayıp. Bedavaya eğitim veren mi var şu dönemde? Bugün çok ciddi bir ders işleyeceğiz. Dersin çok giriş temellerindeki bazı örnekleri göstereceğim size. Bunların yine örneklerine sizin internetten bakmanız gerekiyor anlayabilmeniz için. Ama bir giriş olacak tabii ki. Normalde daha farklı simülasyon programları kullanılıyor. Bu benim yaptıklarımı yapmak için. Ama onlar onun tercihi. Ben de bu simülasyon programıyla yapacağım. Neyse, bu kadar. Yani. Görüşmek üzere, iyi seyirler diyeyim. İyi seyirler. Evet, geldik. Burada hemen kapıyı şöyle açalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kapıyı açmak için kullandığım şey. Evet, kaldı. Çok iyi. Buraya bunu kim koydu ya? Şu. Neyse, çok önemli değil. Anladınız siz. Evet, şimdi burada ilk önce gate'lerimize input'u göstererek başlayalım. Input'umuz şöyle olacak. Burada bizim sinyalimiz var. Gördüğünüz gibi aç kapa 0 ve 1 olarak buradan binary logic'imizi gösterebiliyoruz. Şimdi bizim bir tane meşalemiz var. Bu sürekli yanıyor. Biz bunu söndürüp buradan tersine NOT gate'i kullanacağız buradan. Bir tane bundan koydum. Burada bağlantıyı koparmak için. Şimdi buradan sinyalimi gördüğünüz gibi tam tersi olduğunu görüyorum. Buraya da bir tane output göstermek için piston koyalım. Şimdi NOT gate'imiz kapalıyken açık, açıkken kapalı. 0, 1, 1, 0 şeklinde NOT gate'imizi kullanabildik diyelim. Evet, şimdi bir tane daha gate gösterelim. Evet, şimdi ikinci gate'imize geldik. Burada bir AND gate yapalım.
AND gate için iki tane input'a ihtiyacımız var tabii ki. İki tane input'umu şu şekil aldım. Şunu kır, uzatmaya gerek yok. Buraya üç tane bloğumu koydum. Uçalım, şunları koyalım. Şimdi buradaki bağlantının nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Açtım, kapandı. Kapandı, açtı ve burası sürekli yanıyor. Biz bunun karşısına bir tane az önceki NOT gate'imiz gibi bir meşale daha koyuyoruz. Ve bunun karşısından dustlayıp pistonumu koyuyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bir AND kapısı kullanıyoruz. Bu ne demek? İkisinin de pozitif, yani 1 alması gerekiyor ki karşı taraf doğru. Gördüğünüz gibi 1 0'da 0, 0 1'de 0, ikisini bir açarsam 1 oluyor ve bunun hiçbir sırasının önemi yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde AND gate'imizi kullandık. Peki NAND gate, yani not AND nasıl kullanılır? Not AND için de buraya bunu koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi direkt not AND oluyor. Yani AND'in 1 olduğu durumlarda 0, 0 olduğu durumlarda 1. Gördüğünüz gibi sadece ikisini de açarsam output'umda 0 görüyorum. Şimdi bir tane OR gate yapalım. OR gate'imiz için şunları kırabiliriz. İhtiyacımız yok. Gerçi output'umu hep böyle göstermeyi sevdiğim için böyle böyle kalsın. Buraya geldik. Burada bir tane daha not yapacağım. Şimdi not'ın kenarlarından alacağım. Yalnız şu şöyle bağlanmıyor. Şöyle almam lazım. Bunu da uzatmayayım. Direkt karşıdan alayım. İki tane input'um var. Bu iki tane input'u burada tersliyorum. Bakalım nasıl bir şey olmuş. 0 0'da 1 geldi. Zaten bu yanlış şu an. 0 0'da 1 gelmeyecek. Çünkü buraya bir tane daha koyacağım. Ve şu arkadaşı kaldıracağım. Evet. Bunu hepiniz anlamışsınızdır nedenini. Çünkü şuraya bir tane daha şey koymalıyız. Uzatmalıyım burayı. Evet, şimdi şöyle yapalım burayı. Bir tane Şöyle geldik. Buraya bunu, buraya bu elemanımızı koyduk. Şuraya dust'ımızı koymayı unutmayalım. Burada iki tane notlamış olduk. Ama bağlantıyı koparmak için böyle yapmamız gerekiyordu. Şuradan düz, buradan da yandan alalım. Şimdi gördüğünüz gibi 0 0'da 0, 1 verdiğim zaman yine karşı tarafta 1 ve 1 verdiğim zaman yine karşı tarafta 1, 1 1'de de yine 1. Burada kolay sadece şu iki tane elektrik sinyalinin nasıl bağlandığıyla alakalı Minecraft'ta. O yüzden böyle yapmanız gerekiyor. Şimdi NOR yapmak isterseniz iş kolaylaşıyor tabii ki. Şunu arkadaşı kaldırıyoruz. Ve tam tersi şekilde kullanabiliyoruz. 0 1'de 0 0'da ve diğerlerinin hepsinde kapalı gördüğünüz gibi. 0 0'da sadece açık. Şimdi bunu da bitirdik. Bir tane de asıl güzellerinden bir tane yapalım. Ne bu? XOR Gate. XOR Gate için birazcık daha yana gelelim. Şöyle şöyle geldik. Şimdi XOR şöyle yapabiliriz. Şuradan aldım ben. Şuradan böldüm. İki tane farklı şuradan şey yapmalıyız. Şöyle yapalım. Şöyle buradan notlarımızı koyduk. Sonracığıma buraya bir tane dust'ımızı koyduk. İletim için buraya geldik. Şimdi burada bir tane daha notlamamız gerekiyor. Bunlar kafa karışıklığı yapmasın. Buraya geldik. Burada bir tane daha not gerek. Buradaki nota da böyle yapacağım. Şimdi buraya geldikten sonra şuraya bir adet daha, şuraya, şuraya bir adet daha. Bunları da yine notlayacağım. Ama buradakileri AND gate'de kullandığım şekil yapıyorum. AND gate'deki şekil nasıldı? Buraya da bir notlama koyuyorduk. Evet, buraya geldim. Şuradan da buradaki input'u aldım. Şimdi direkt şuraya inputlarımı bu şekilde koyabilirim. Şimdi bir XOR gate'imiz var. XOR gate ne? Sıfırlar ve birler birbirinden farklıysa, inputlarımız birbirinden farklıysa 1 elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi 0 1'de 1 elde ediyorum. 1 1'de 0, 0 1'de yine 1, 0, 0'da 0. Bu da bizim XOR gate'imiz. Burada fark ettiyseniz diğer kullandığımız yöntemleri kullandık. Bunları siz de kendiniz çalışırsanız ileride görürsünüz. Bütün gate'ler AND gate'lerden mesela yapılabiliyor ya da NAND gate'lerden. NAND'ler daha kullanışlı aslında. Bir tane de XNOR gösterelim. XNOR'da da işte XOR'un tersi olacak. Şöyle yapıyoruz. İki tane input koyduk. İki tane bunları buradan geldik. Bu şeklimizi yine aynı koruyacağız. Fakat buraya geldiğimiz zaman ama yer kalmadı. Şöyle yapsam olur mu? Gördüğünüz gibi 0 0'da bu sefer açık. Sonra kapanıyor. Yine açıldı. Yine kapandı. Bu da inputlarımızın aynı olup olmadığını kontrol eden bir kapı oldu. Bir de A ise B var. Bunu önceden liseden falan hatırlıyorsunuzdur. Bir tane de onu yapıyor. Yani bence bu A ise B aşırı saçma. Ama yani siz de görün. Şimdi bir tane A veriyoruz. A ise B için. Sonra buraya bir tane not yapıyoruz. Not yaptıktan sonra şöyle geldik. Buradan biz bir tane daha aldık. Bu da B'miz olsun. Şöyle geldiğimizde buradan output'umuzu gördük. Bu ne demek? A eğer gerçekleşiyorsa B'nin gerçekleşmesi 1 ve 0 belirliyor. A gerçekleşmiyorsa B'nin hiçbir etkisi yok. Bu da bu şekilde gösteriliyor. Bundan sonra bazı flip-flop'lar var.
Videoyu kaydettim ama çok uzun oldu ve sıkılacağınızı düşündüm. Burada kesiyorum. Eğer şematikleri isterseniz size atabilirim. Onun dışında şu an videonun sonlarında bir tane yaptığım şeyi göstereyim.
Evet, bunu da yaptıktan sonra burada bütün öğrendiğiniz bilgilerle bir full adder yapabilirsiniz. Full adder'ı göstereyim size. Kalkıp hemen bunları yapabilirsiniz hepsini. O kadar basit. Geldik. Şuradan değil. Nereden bakalım? Hemen buradan bakalım. Buradan full adder'ımızda Evet, iki tane sayımız var. 0 1 0 1. 2 bitli sayımız var. Bunları toplayacağız. Toplarken geliyoruz. Normalde bir tane full adder'da ne var düşünelim. Bir tane full adder'da bizim bir tane, iki tane XOR'umuzla çıkıyoruz yola. Ondan sonra AND ve bir tane daha XOR'la buradan devam ediyoruz. Bundan iki tane olduğu zaman yan yana geliyor ve birinin C'si out, yani eldemiz geliyor buradan repeater'larla güçlendirdik. Bunları öğrenirsiniz zaten. Ondan sonra gelip buradaki output'u diğerine input olarak giriyor. Buradan devam ediyor gate'imiz. Şuradan da gelen gate buradan gidiyor. Gördüğünüz gibi basitçe buradan diğer eldemiz geliyor buraya. Ondan sonra buradan da sayımız geliyor. Bir kontrol amaçlı gelelim bakalım sayımızı kaç girdik. Ne girdik biz? Buradan 1, buradan 1 girdik. Buradan 1, buradan 1 girdik. Ne oldu? 3 artı 3 yaptık. Burada 3 artı 3 yapmayalım. Ne yapalım? Mesela şöyle bir şey yapalım. 1 artı 2 olsun. 1 artı 2. Gördüğünüz gibi 1 artı 2 3'tür. Gördüğünüz gibi burada 0 1 1 elde ettik. Ve 3 sayımızı bulduk. İşte bu kadar basit. Bundan sonraki videoda da artık evet, bundan sonraki videoda da bir şey yapacağız. Multiplexer ve decoder yapmaya çok üşendim. Bir sonraki videoda artık bir bilgisayar yaparız diye düşünüyorum Minecraft'ta. Tabi aşağı düşmemeye dikkat edin. Görüşmek üzere.